6 Şubat depreminde ağır hasar alan iller arasında bulunan Adıyaman'da binlerce bina yıkılmış ve binlerce kişi ise bu binaların enkazları altında kalarak hayatını kaybetmişti. Depremden dolayı yine binlerce vatandaşsa yaralı bir şekilde enkaz altından çıkarılmıştı. Depremde iki torunlarını ve iki çocuklarını kaybeden Hayriye ve Abuzer Akın çifti de on binlerce depremzede gibi yeni yıla 2024'e konteyner kente girecek.
Bak Sayın Valim de sizlere söyledi.
Yüreklerinde taşıdıkları acıyla birlikte büyük bir hüzünle 2024'e K2 konteyner kente girecek olan Hayriye ve Abuzer Akın çifti 2024 yılının depremsiz, olaysız, felaketsiz, savaşsız bir yıl olmasını diledi.
Konteyner kente yeni yılda giriyoruz. İnşallah Cenab-ı Allah bir daha böyle bir afatı devlete, millete, vatanımıza kimseye göstermesin. Huzurlu ve mutlu bir yıl olmasını diliyorum. İçimiz el vermiyor yani o kutlamayı, eski yılbaşları, yeni seneleri. Çünkü acımız büyük. 4 vefat vermişiz.
Babasını henüz 3 yaşındayken annesini ve iki kardeşini de depremde kaybeden 12 yaşındaki torunları olan Muhammed Salih Akın'ı da bakan Hayriye ve Abuzer Akın çifti yüreklerindeki acının hiçbir zaman bitmeyeceğini ve bu acıyı düşmanlarının dahi yaşamamasını istedi.
Mutluluklar olsun, hayırlı şeyler olsun inşallah.
Konteyner kente gireceğiz, konteynerde gireceğiz.
Evet, yeni yıla konteyner yeni yılına giriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, mutlu olsun inşallah. Böyle daha acı göstermesin bize.
Evet, 6 Şubat'tan sonra bütün hayatımız değişti. Geçen sene bu zamanlar evimizdeyken şu an küçücük bir yerde hepimiz sığmaya çalışıyoruz. Çok şükür yine hep beraberiz ama bir tarafımız hep yarım, buruk. Yani bu acı hiçbir zaman geçmeyecek. Ben de artık sakat bir insanım yani.
Sen enkaz altında kaldın.
Evet, 3 gün boyunca enkaz altındaydım. Yine de Allah devletimizden hepsinden razı olsun. Çok şükür çok ilgilendiler. Bugünlere geldik. Daha da iyi olacağız inşallah.
Nerede gireceksin?
Önce evde girmiştim. Şimdi konteyner kente gireceğiz. Zor bir durum yani.
Neler hissediyorsun Salih?
Kötü.
Kimlerle birliktesin şu anda?
Anneannem, dedem, teyzem.
Sen enkaz altında kaldın mı?
Evet.
Kaç gün?
3 gün. Hani bir daha Allah kimse düşmanımızın bile başına vermesin. Yani çok kötü bir durum. Anneme, abime, ablama.
Şu anda konteyner kente gireceksin.
Bir de dayısı.
Evet.
Dayım.